Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Scratch'in ikinci videosunu çekeceğiz. Bu videoda tabii ki de görünüm ve ses bloklarını elimize alacağız. Bu konular üzerinden ilerleyeceğiz. Şimdi sözü aramızda olan Ömer ve Eren'e bırakıyorum. Ama önce size Ömer kostümler bölümünü kısa bir özet geçecek.
Ben bir kostümler sayfasını açayım gözüksün. Tamamdır. Bu kostümler bölümünde karakterinizin farklı uzuvlarını büyütebilir, küçültebilir ve karakterinize farklı renkler verebilirsiniz. Evet Erdem, devamlı.
Şimdi devam ettiğimiz zaman en sonunda 2 saniye boyunca merhaba de. Aslında bu çok basit. 2 saniye boyunca merhaba diyor. İsterseniz bir deneme de yapalım. Tabii ki unutmadan olaylar bölümünden zaten oraya tıkladığınız zaman şey oluyor ama biz yine alalım değil mi? Alalım. İyi olur. İşte bu şekilde merhaba diyor. Şimdi tabii altında da merhaba de var. Merhaba de de aslında çok basit. Yani aslında onun aynısı. Sadece saniye olmadan direktman merhaba diyor.
Evet, süresi olarak.
2 saniye boyunca hım diye düşün. Yani aslında burada da düşünüyor kedimiz. Aynı şey. Aslında burada biz kedimizi düşündürüyoruz. Aynı şekilde altta da merhaba de ile aynı şekilde hım diye düşün var. Şimdi kostüm kılığına geç. Buraları bize Eren anlatsın isterseniz.
Evet arkadaşlar, şimdi kostüm 2 kılına geçiş komutunu anlatacağız. Burada kostüm 2 şu an seçili ama siz herhangi bir işte seçebilirsiniz kostümü. Burada direkt kostümün kılına geçiyor. Herhangi bir kostüme geçiyor. Yani burada 2 numaralı kostüme geçiyor. 2 numaralı kostüm neydi göstereyim. Şuradan 2 numaralı kostümümüz. Burada kostüm 2 yazıyor. Bu animasyon koşma animasyonu diyelim buna. Koşma animasyonuna geçiyor. Buradan kostüm 1'e seçerseniz şuna tıklayarak gösterebilirsiniz. O da normal animasyonuna geçiyor. Daha sonrasında sonraki kostüme gelecek olursak bu da basit aslında. Sonraki kostümde şöyle bir şey. Şimdi biz şu an normal animasyondayız. Ve sonra bundan sonraki kostüm neydi? Hemen bakalım.
Normal animasyondan sonraki kostüm kostüm 2'ydi. Yani koşma animasyonuydu. Ondan sonraki kostüme geçti. Peki bundan sonraki kostüm ne? Bu kostüm 1. Yani normal animasyon. O zaman buna bastığımızda bundan sonraki kostüme yani normal animasyona geçecek. Gördüğünüz gibi bu şekilde geçiyor. Bu dekor bölüm, dekor bir dekoruna sonraki dekor kostüm 2 geç kostüme geçti. Sonraki kostüm ile tamamen aynı. Sadece burada işimiz dekor. Biz zaten ilk videomuzda anlatmıştık dekoru, bu arkada beyaz ekran ama siz oradan dekor yükleyip bu beyaz ekranı kaldırabiliyordunuz. Onu söylemiştik zaten. O dekoru da birden fazla dekor ekleyip dekoru değiştirmekte kullandığımız iki blok diyebiliriz yani. Alttaki komutları anlatmayacağız çünkü bunlar şu an çok böyle lazım olmayan şeyler. Ama göster ve gizle karakteri gösterip gizliyor. Yani bunu bilseniz yeter.
Yani şu an bu kadar iyi olursa daha iyi dediğimiz gibi. Şimdi ses bloklarına Ömer'le giriş yapalım isterseniz.
Tamamdır, teşekkürler. Ben de aynı Kemal gibi bütün ses bloklarına değineceğim. Başlayalım. Burada miyav sesini bitene kadar çal. Burada miyav sesini biz istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Onun yanında bulunan bir ok ile. Oraya farklı sesler ekleyebiliriz. Farklı tanımlanan hayvan ya da canlı seslerini ekleyebiliriz. Ya da biz kendimiz tanımlayabiliriz diyebilirim. Onun dışında miyav sesini başlat komutta yine aynı şekilde bu miyav sesini bitene kadar çal komutuyla çok benzer. Burada da miyav sesini çıkarmayı başlatıyoruz. Onun dışında tüm sesleri durdur ise bu sesleri bitirmek için, kesmek için kullanılan bir komut. Diğer komutumuza gelelim. Ses perdesi etkisini 10 değiştir. Ses perdesi etkisini 100 yap. Bunlar aslında çok da önemli olmasa bile bu seslerin büyüklüğünü, küçüklüğünü belirtiyor diyebiliriz.
Evet.
Diğer bölüm ise ses etkilerini temizle. Bu da aynı şekilde tüm sesleri durdur gibi bir komut olup ses etkilerini kesiyor diyebiliriz. Diğerlerine geleyim. Ses düzeyini değiştir, ses düzeyini %100 yap diye. Yani bunlar da çok fazla önemli olmasa bile ses düzeyini bu şekilde değiştirip boyutunu, fazlalığını kendi isteklerimize göre değiştirebiliyoruz.
Bu kısımda blokları ve kostüm bölümünü anlattık. Şimdi size ses bölümünü anlatacağız. Aslında Ömer birazcık ses bölümüne değindi ön baştan bloklar sayesinde.
Yok, ben ses montajını anlatayım.
Olur. Şimdi size sırada Eren Coşkun anlatım yapacak ses montajıyla alakalı.
Şimdi burada ilk olarak burada miyav sesi var bu arada. Açtığımızda miyav diye ses geliyor. Bunu daha hızlı yaparsak daha hızlı bir şekilde gelir. Daha yavaş yaparsak daha yavaş gelir. Çok daha yavaş. Robotlaştırabilirsiniz. Burada bir kere ses bozulur. O yüzden bunu çok yapmayın. Tersine yapabilirsiniz. Sesi azaltabilirsiniz. Sesi çoğaltabilirsiniz. Susturabilirsiniz. Ve daha yumuşak yapabilirsiniz. Bu şekilde sesle oynayabilirsiniz. İsteğinize göre buradan tuşları seçebilirsiniz.
Sesi şekillendirebilirsiniz diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Bu videoda çok güzel oldu. Scratch bölümünün ikinci videosu kısa, büyük bir özet oldu. İsterseniz siz de her zaman söylüyoruz. Her zaman bizimle birlikte yapabilirsiniz. Bunu her zaman öneriyoruz. Çok daha faydalı olacak sizin için. Şimdi Ömer Beren arkadaşımın demek istediği bir şey var mı? Yoksa bitirelim mi?
Benim şu anlık yok. Gayet güzel bir konuşma oldu. Ve bilgilendirici bir konuşma oldu.
Benim de şu an bir
Herkese iyi günler.
Emre senin?
şey yok. Cidden Ömer'in dediği gibi iyi bir video oldu. İyi bir konuşma oldu.
Peki o zaman teşekkür ediyoruz. Güzel bir videoydu. Bir dahaki videolarımızı takipte kalın. Özellikle bu Scratch ve diğer bölümlerimiz için takipte kalmanızı öneriyoruz.